Merhaba merhaba arkadaşlar. Oyun ve Eğlence 57 kanalına hoş geldiniz. Ben Demir. Bugün yanımda Kaan ve Levent var abi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün efsane Piggy serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. Hangi bölümde kalmıştık Levent, sen hatırlıyor musun?
8. bölümdeyiz ve Bunny'nin intikamını alacağız bu bölümde.
Aa evet, Bunny'nin intikamını alacağız sonunda. Arkadaşlar, Bunny'nin intikamını almayı bayağıdır bekliyorum. Ya birkaç gündür kendimi zar zor tutuyorum burada. Aa, karnaval. Arkadaşlar karnaval.
Arkadaşlar, Karnavala Mr. P'yi öldürmeye gidiyoruz. İntikam alacağız arkadaşlar.
Sonunda ya. Sonunda arkadaşlar, Bunny'yi arkamıza bıraktığımız için gerçekten çok üzgünüm ama Bunny çok iyi biri ya.
Evet, kendini feda etti bizim için.
Evet.
Arkadaşlar siz de böyle dostlar bulun kendinize.
Evet.
Hazırlansan iyi olur Mr. P. Biz geliyoruz.
Senin için geliyorum Mr.
İntikam alacağız.
P.
Aa, Mr. P'nin yüzü var karnavalın önünde. Onun karnavalı sanırım.
Aa, olabilir.
Tüt tüt dürü dürü tüt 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 dürü dürü tüt dürü tüt tüt dürü tüt dürü dürü tüt.
Oha, çok büyük burası.
Arkadaşlar şimdi burada ne var? Aa, bakın, su tabancası. Bunu vuracağız ve bize bir sayı verecek.
La
Bu ne ya? Ne sayısı verecek acaba?
bilmiyorum ki. Ama vurmamız gerekiyor sanırım.
Hadi gezelim. Aa, Kaan. Söylesene aldığın anahtarı.
Efendim? Önündeydi.
Aa, Piggy boyan.
Bir karnaval ne kadar korkunç, korkunç olabilir ki?
Bilmiyorum.
Ben çok korkarım palyaçolardan.
Ayak sesleri duyuyorum.
Aa, Piggy.
Aa, bir dakika.
Palyaço Piggy.
Kaç.
O peki niye palya... Oha.
Zıplıyor bir de.
Değil mi? Çok korkunç.
Aa, turkuaz anahtarı gördüm.
Ah, bas ona hemen.
Burada mermi var, bir de silah kasası var.
Aha, Levent merhaba.
Oraya.
Merhaba merhaba.
Piggy arkamda.
Fark ettim, kaçıyorum. Hayır.
Olamaz.
Çok korkutucu.
Arkadaşlar ne yapacağız ya?
Arkadaşlar ben palyaçolardan çok korkarım.
Ya değil mi Levent? Ben koştum hemen hızlıca. Bakalım şu turkuazın içinde ne varmış.
Aa, silah kasası anahtarı var bende.
Aa, yeşil anahtarı buldum.
Aa, bende yok. Aç hemen.
Açamıyorum. Ha, aldım silah.
Silah al.
Vur.
Al sana.
Vur.
Ne oldu?
Uy.
Al sana Piggy, al sana, al sana, al sana.
Yeşil anahtar var Demir.
E ne güzel.
Ne yapacağız yeşil anahtarla?
Ah, bu da kim?
Arkadaşlar burada bir katil var.
Oh. Bıçak var elinde. Dikkatli olun.
Ne diyor? Sakın kapıyı açmayın. İçeride bir canavar var.
<gasps> Arkadaşlar.
Aa, yaklaşınca müzik, katil müziği çalıyor. Ama içeride gri anahtar var.
Kaç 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 kaç.
Gri anahtar kapı için lazım.
Aa, tahta burada.
Tahtayı ne yapacağız?
Tahtayı bir işe yarar illa ya. Aa, yeşil
Evet.
Aa, yeşil.
anahtar, yeşil anahtar. Kaan Bozkurt'u aç hemen. Aa, kırmızıyı aldım, kırmızıyı aldım.
Aa, mermi. Tam silah bende. Piggy al sana.
Gelin gelin. Gelin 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 gelin. Girişe gelin. Levent Bey.
Geliyorum ben. Piggy'yi vurdum. Onu etkisiz hale getirdim.
Helal olsun. Helal olsun. Levent gel, kapıyı açtım. Aa, üst kat var.
Bu ne?
<gasps> Tahta.
Aa, tahtayı buraya koyacağız.
Tahtayı kim aldı?
Aa, elimde elimde geliyorum.
Çabuk gel.
Gel hemen. Aa, burada İngiliz anahtarı var. Atlayabilir miyim?
Tamam.
Ah, atladım. Aldım hemen İngiliz anahtarını.
Mermiyi aldım.
Gelin gelin. <gasps> Arkadaşlar kaçmalıyız. Arkadaşlar kaçmalıyız.
Turuncu anahtar.
Kaçmanıza gerek yok çünkü ben buradayım.
Oba.
Arkadaşlar ben girişi hemen tamir ettim. Gezelim biraz.
Arkadaşlar ben iyice keskin nişancı oldum ya.
Burada unuttuğumuz bir şey var mı?
Aa bakın bu oyun ödül olarak çekiç
Aa, İngiliz anahtarı var.
Bir dakika dur.
var burada.
Levent ne yapıyor ya?
Bak burada çekiç var üstünde ödül olarak.
Aa.
Demir, sana ihtiyacım var.
Ne oldu? Ne oldu?
Aa İngiliz anahtarıyla şeyi açacağız.
Aa evet.
Roller coaster'ı.
Buna roller coaster'a mı
E,
Binebiliyor muyuz?
bineceğiz bir de?
aa.
Hayır binemiyoruz.
Aa, burada su tabancası var.
Aa su tabancasını kullanacağız. Oo Piggy.
Aa, peki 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 peki.
Piggy Piggy Piggy.
Kaç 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 kaç.
Gel. Kaçın.
<laughs> Peki peki.
Hayır.
Arkadaşlar bir dakika. Aa, su tabancasını burada kullanıyorduk.
Dur dedi, hemen hemen sıkıyorum.
Evet.
O,
Aa bu ne?
Bum.
Key kodu. Bunu nerede kullanacağız? Neyse dursun bakalım.
Lazım olur illa bir yerde.
Piggy hemen peşimizde.
Peşimdeler, peşimde, peşimde.
Oo, çok güzel bir çalım attım Piggy'ye.
Fark ettim dostum. Arkadaşlar bu katil. Allah Allah.
Katil. Açmamız lazım çünkü içeride gri anahtar var.
Evet. Çok tehlikeli duruyor.
Onun içine girilmiyor.
Of ya.
O Piggy geliyor.
Piggy'ye takla.
Aa kodu burada kullanacağım.
Bir dakika, kullan hemen. Aa!
Kullandım tamam. Tamam şimdi bize çekiçli gri anahtar lazım.
Arkadaşlar çekici almamız lazım.
Piggy geliyor. Piggy geliyor. Ben koşuyorum.
Kaç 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 kaç.
Çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Arkadaşlar turuncu anahtarı buldum şimdi.
Aa katilin kapısını açıyoruz onunla.
Evet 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 evet, koş koş koş. Hızlı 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 hızlı.
Aa ağaca takıldım. Su tabancasıyla şeyi vurabiliyor muyum? Aa kullanamıyorum bir daha. Piggy'yi vurmayı deneyecek.
Kaan nerede?
Kaan neredesin?
Kaan.
Piggy
Oh.
Aa, Piggy.
arkamda.
Arkadaşlar beni yalnız bırakmayın. Hayır.
Kaan aç. Ben arkada şey kapak var. Ben buradan girip aldım aldım
Demir arkanda.
Arkadaşlar al hemen.
Helal.
anahtarı aldım.
Helal olsun, helal olsun. Tamam. Hızlıca kaçmalıyız, çabuk.
Bunu da kullanıyorum hemen.
Çabuk, çabuk, çabuk,
Ne lazım?
Çekiç lazım hala.
çabuk. Hayır, çekiç ne yapacağız? Ya.
Oyuncak çekiç lazım gerçek çekici almak için.
Girmediğimiz, açmadığımız.
Oyuncak çekiç nerede?
Girmediğimiz yer kalmadı.
Aa, sarı anahtar Demir.
Sarı anahtar mı?
Sarı anahtar neredeydi? Aa, Piggy burada.
Mesela Piggy orada, dikkatli olun, dikkatli olun.
Piggy burada, Piggy burada, Piggy burada.
Aa, sarı anahtarı buldum ben.
Kaçmalıyız. Tamam gel gel gel.
Aa, gel o zaman.
Piggy'ye takla king yapmalıyız.
Ama bir dakika. Hemen koşuyorum. Koşuyorum. Kaan silahı bırak bence.
Koş koş.
Mermi kalmadı zaten.
Ben de koştum, ben de koştum, ben de koştum.
Nerede kullanacağım bunu?
Gel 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 gel, gösteriyorum sana hemen. Kaan sen Piggy'yi
Takipteyim.
Sen göster, ben Piggy'yi oyalayacağım.
oyala. Kaan sen. Aynen.
Piggy buraya gel.
Gel dostum, gel dostum. Aç hemen.
Evet, açmaya çalışıyorum.
Dostum hayır, açamıyorsun. Ha.
Açtım.
Aa, süper süper süper.
Aa, oyuncak çekiç. Bu ne arkadaşlar? Ayna var odada. Çok kafam karıştı. Hadi.
Arkadaşlar hemen bas.
Aha.
Aa, aldım çekici.
Al çekici. Kaan gel, kaçıyoruz Kaan.
Kaan biz gidiyoruz.
Hayır, Kaan'ı bekle. Kimseyi arkada bırakma.
Evet.
Zaten Bunny'yi kaybettik. Kaan'ı da
Açın
Ben kapıyı
kaybedemeyiz.
arkadaşlar.
açtım. Ben kapıyı açtım. Açamıyorum.
Hadi vur.
Açtım.
Kaçın. Aa, işte bu.
Çıkın.
Bye bye Piggy.
Arkadaşlar Mr. P. Bir dakika, Mr. P yok.
Aa, nasıl
Bu da kim?
Bu Zizi mi?
ya? Ne oluyor?
Hayır, biz hasta değiliz lütfen.
Aa,
Bir dakika, bizi bırakın.
Hastalıklılar konuşmaz.
Abi bizi bırakın ya.
Aa, tamam, bize güvendiler, hastalıklı değiliz.
Oh güzel. Oh.
Zizi ve Pony. Merhaba.
Oh. Arkadaşlar oh. Bize inandılar.
Burada ne yapıyorsunuz?
Harbi gerçekten ne yapıyorlar burada ya?
Hayatta kalanları aramaya gelmişler.
Aa.
Güvenli bir yerleri varmış.
aa sonunda.
Çok güzel, çok güzel. Oraya gitmeliyiz biz de. Lütfen bizi de alın.
Hayır hayır, katil geldi.
<gasps> Arkamızdan geldiler.
Hayır hayır, bizi yakalayacak. Yardım edin.
Hayır
Aha.
Ziggy.
arkadaşlar. Bir dakika, ne oluyor?
Oha.
Merak etme.
Oo.
Ben hallederim dedi.
Çok güzel indirdi.
Ne yapıyor? O tatlı kılıçla öldürdü arkadaşlar ya.
Ne oldu?
Çok havalı. Bu çok havalı.
Burası tehlikeli. Gitmemiz lazım. Evet hadi. Ve arkadaşlar bizi nereye götürüyorlar acaba?
Bizi götür abi. Bunu ancak bir sonraki bölümde öğrenebiliriz Levent. Arkadaşlar ne bölümdü ama.
Çok merak ettim. Gerçekten çok olaylı geçti.
Vay be, gerçekten etkileyici bir bölümdü arkadaşlar.
Mr. P'yi indirmeye geldik ama onun yerine yeni arkadaşlar bulduk.
Ya şimdi acaba hangisi daha iyi? Mr. P'yi indirmek mi? Yeni arkadaşlar bulmak mı? Bence yeni arkadaşlarımızla bir şeyler başarabiliriz ya.
Peki bu yeni ama yeni arkadaşlar bizi nereye götürecek? Öğrenmek için sonraki bölümde izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ayrıca bir sonraki bölümünde gelmesini istiyorsanız, yani efsane Piggy serimizin devamını istiyorsanız like atıp yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Oo.
Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı da unutmazsanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bye bye amigos.
Görüşürüz.